O bende.
Oh, rocket launcher.
Onun arkadaşı da geliyor galiba. Bu skin çatısındaki sağlam atıyor, dikkat.
Armor bas.
Aynen.
O neydi lan?
Şey ya, o yarak var ya. Ama şimdi acımayacağım ona. Ben onu düşürdüm, o beni düşürdü. Beni bırakın. Sağlam var orada adamlar. Top oldum ben. Param ver.
Armor basın armor ya. Armorlar temiz.
Buraya atlayacaklar, dikkat.
Şunun sniper'ı güzel ha.
Bende var sniper. Ama bedava sniper'sa neden almayayım?
Tamam ben ölüm ya. Ha, onu bir sal da çatıya getir kanka. Sniper ver de şu adam vuralım.
Alın.
Aldın mı? Çatıya atıversen onu.
Çatıda. Nerede? Nerede o amına oğlum?
Kayalığın arkasında
Atıyor. Güzel atıyor. Düşürdü. Nerede düşürdün emmi oğlum?
yemişler.
Bir tane düşürdüm. Şu amına siktimin botunu bir halledin.
Requesting close air. Target marked.
Atladı yana.
Arkadaşları geldi oraya. Şurayı sağlam sikin. Destek de gönderemiyoruz ki olan. Melo botları temizle, adamı rahat bıraksınlar.
Şimdi karşı kamyonun arkasında Ali.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Geldik Ali, devam et.
Ultra One, be advised, enemy threat.
Nereye gidiyorsun arkadaşım, bakar mısın? Bir dakika, bakar mısın?
Ultra One, operators will put a contract
Param ver.
Bunlar ne ara 4 kişi oldular lan?
engage at your discretion.
Param ver.
Abi nasıl bot geldi öyle ya?
Sakin. Sakin, Ömer abiniz burada, her zaman burada. Sakin. Param ver. Hop 10K. Tamam, temiz, güzel. Biri var galiba. Eğri olan varsa çok tatlı, temiz olacak.
Yok yok. Burada kimse kalmadı kanka. Medik var şurada.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Bunlar bizi rahat bırakmayacak, anlaşıldı. Şöyle bir hamlem var.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Bırak bırak gel.
Stay sharp.
Bırak, benim oğlan halleder, gel. Benim oğlan halleder. Bunlar oynamıyorum. Küstüm, oynamıyorum oldu. Niye böyle oldu?
Bunlar bitti kanka.
Ama böyle anlaşmamıştık ki.
Hadi yerimize geri dönelim.
Hadi. Lütfen buyurun. Benim oğlanı siktiler. Amına koyduklarım. İntikamını aldım oğlum. Baban arkanda evladım. Ben şey duyamadım gençler, bir tebrik falan. Ömer abi iyi gördün. Arkadaşlarını siktik falan. Bunlar niye yok?
Ama biliyorsun bizde övücü kelimeler yok.
Ali?
<laughs>